Herkese merhabalar. Bugün yeniden yollardayız, dışarıdayız. Bugün gezimize Fetihkapı'dan başladık. Şöyle gösterelim Hakan Bey. 1453 Salı sabahı Fatih'in ordusu topların bu civarda açtığı Gedik'ten İstanbul'a girmiştir.
Osmanlı neferleri Özge işte bunlar.
Yeniçeriler. Sarı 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 çiçek.
Evet, şimdi istikamet Balat. Neresi burası Özge?
Burasının neresi olduğunu ben de
Evet arkadaşlar. Özge ile beraber kaybolduk.
kaybolduk. Herkese merhabalar. Şu an nereye geldik? Fethiye Camii'ne geldik. Şu an cami olarak faaliyet gösteriyor. 13. yüzyılda kilise olarak inşa edilmiş. Daha sonra İstanbul'un fethinden sonra ise burası şu an camiye çevrilmiş.
Evet arkadaşlar. Şimdi Balat'tayız. Balat'ın üst tarafında bir sokaktayız.
Burası
Bir esnaf arkadaşın yanına uğradı Özge. Bizi buraya yönlendirdi. Buranın takribi milattan önce 5000'li yıllarda kesme taş tuğlalarından yapıldığını söyledi. Bir din eviymiş zamanında ve daha sonra kütüphaneye çevrilmiş. Şu anda restorasyon yapıldığı söyleniyor. Bize verilen bilgi bu yöndeydi. Özge'ye anlatmasını söyledim ama bu konuyla ilgili yeterli bilgiye sahip olmadığını söyledi. Sokaklar falan çok enteresan ve güzel. Evler çok otantik. Ne diyorsun Özge? Sen seç.
Ay ne bileyim, sonra beğenmiyorsunuz seçimlerimi.
Bak. Orası
Evet, Balat'ta kayboluyoruz şu an. Ama bakın nasıl kayboluyorsun. Deniz manzarasıyla kayboluyorsun. İban yazmışlar Hakan. Gençlere bir el at ya. O Instagram'lar var. Şuradan geldik. Rengarenk. Yüzüm kara karalıyor. Rengarenk.
kafe.
Kafeymiş ama bayağı renkli yapmışlar ya. Ne varmış Hakan burada? Kafe değil mi burası? Ne kafeymiş burası? Gel bakalım.
Balat'ta Balantik Kafe'yi gösterdim şu an size. Ambiyans güzel. Ay selamlar. Selamun aleyküm. Anlat bakalım. Başka ne var ne yok? Allah Allah. Oo, gözler de mavi mavi ha. Mavi. Oha, o arkadaki ne? Arkadaşlar bak. Bunun bir derdi var ya. Var. Hem de çok güzel süslemişler. Biz beğendik arkadaşlar. Belki bir oturup bir çay kahve bir şey içebiliriz. Bakalım. Değerlendireceğiz. Kahvaltı yapıyorlar. Doğum günü kutluyorlar gençler. Ortam, ambiyans güzel. Rengarenk. Nasıl Hakan, beğendin mi?
Güzel ya.
Ortam değişik değil mi?
Fena değil. Şey,
Tarihi evler. Çoluk çocuk. Niye ağlattılar bu çocukları ya? Çocukları ağlatmasınlar. Görüyor musun? Ya resmen böyle bir yeri şöyle enteller ele geçirmiş ya. Allah çok iş var. Balat. Hakan'ın sarı çantasını izleyeceğimize beni izleyin. Balat sokakları. Ya resmen entellik ele geçirmiş ya. Böyle bir şey olamaz ya. Balat'ta Fener Antik Mezat'a geldik.
Açmadan kullanırsan sorun yok ama açtığın zaman orada sorun yok.
Fener Antik Balat'tayız. İçeride çok değişik ürünler var. Sizler de gelip bakabilirsiniz.
Johnny, hi. Sevmeni istiyor galiba.
seveyim mi seni, gel.
Kendini sevdiriyor değil mi? Ne güzel gözleri var ya.
Keşke. Gel buraya gel, gel. Gel. Gel buraya gel, gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Hadi gel.
Gel. Nasıl yanaşıyor?
Hadi aşağı gel, aşağı. Gel. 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 Gel.
Ya Allah Allah, ne kadar bayılıyor kendini sevdirmeye.
<laughs> Elimi sıkıştırıyor.
<laughs>
Yaslanıyor buraya.
Hakan'ın köpekle imtihanı ya.
Heh.
Aha. Evet, şu an Fener İskelesi'nin az ilerisindeyiz. Sahilde bir kilise var. Şöyle uzaktan. Mavi. Evet, bakın. Aa, oha! <laughs> Oha! Siz de mi buradasınız ya? Selam.
Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Şey selamı.
Ay çok. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz ya?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi.
Hızlıca çekeyim. Pardon. Kilisenin girişi böyle. İçeriği göstermiyorum. Standart.
Evet arkadaşlar, şimdi Fener Rum Patrikhanesi'ne giriş yaptık.
Evet, Fener Rum Patrikhanesi'ne geldik.
Gel. Gel. Söyle kim olduğunu.
Az önce Fener Rum Patriği geçti. Birinci Bartolomaios. Bartolomaios. Neyse işte bir şeyler var. Selam vermedi bize. Aa, anne maskesi. Dur.
Timelapse yapmadım ama şeyde hızlandırılır ya. Butikleri oynuyor. Son gelen akaryakıt zamlarından sonra. <laughs> Sürükle buralara. Yok yemek var de. Yok ben size bulacağım de. Hiçbir şey bulama.
Şuraya gidelim.
Abi ben balık tutmaya gelmiştim ya.
O değil, zaten balıkçı gibisin kanka bugün.
Nereden gidelim?
Balık tutmaya gelmiştim. Balık tuttum ben.
Balık tutan var mı ya?
Karnımız acıktı. Meşhur Unkapanı pilavcısına geldik. Pilav yiyeceğiz. Donut, donut.
80.
İlk ayranlar. Hakan heyecanlı mısın? Acıktın mı?
Açım sayılır ya.
Sen iki tane bile yersin bence. He?
İstiyor musun?
Var mı ki? Çoban salatası varsa yerim ben.
Soralım. Var mı listede? Yok.
Şimdi ilk tadımı yapıyorum. Tadım bizde.
Aa, ben biraz da pul biber alacağım.
Hop.
Hı. Hadi arkadaş
Şov mu yaptın ya?
Hakan yine acıları bastı. Ama yalnız bu yuvarlak acılar güzel ya.
Bence de yuvarlak olanlar güzel.
Bakalım. Çoban.
Pilavları yedik. Vefa Bozacısı'na geldik. İçerisi biraz kalabalık. Tarihi mekan, ortam. Değil mi? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hakan, hazır mısın?
Emrah nerede? Podil nerede?
Eksiyiz.
Podil kaçtı ya.
Bunun leblebi ne? Üstüne leblebi mi dökülüyor?
Evet.
Tabii. Usulü budur leblebiyi.
Onu da oradan aldırıyor.
Leblebiyi de şuradan alıyoruz. Tarihi Vefa leblebicisinden. Şimdi açıyoruz.
Gazozcu da varmış orada.
Mideyi bozmaktan korkuyorum ya.
<laughs>
Neden yapılıyor abi?
Bize sade çekelim.
Hop.
Bir işte senden alabilir miyiz?
Tabii.
Oo, elitliğe bak.
<laughs> Şey bağırıyorlar ya sokakta, güzel olmuyor mu?
Abi bağırsa aslında satışları daha çok yükseltebilir de.
Yani. Yalnız şey <laughs> şu hani mutfaklarda oluyor ya hep böyle eski mutfaklarda.
Hayatım pek yiyesin yok mu şu an?
Oğlum tadını çıkarmış.
Hiç hiç hiç.
Bunu neye benzediğini bulabiliyor musun?
Biz bozayı bitiriyoruz.
Bir şeye benziyor ama.
Bozoları yedik. Bildiğimiz, alışkın olduğumuz tat.
Şimdi bir kahve içmez miydi?
Kahve iyi gider. Kahveciden önce şurada Sevda gazozcusu var. Nostalji jeller varmış, alayım mı size?
Ne var?
<laughs> Nostalji jel satıyorlardı ya.
Şu şeyden istiyorum. Emzik var.
Hangisinden?
Şu elimizdeki.
He.
Emzikli açıcı.
Ne var burada? Böyle nostaljik oyunlar var.
1 lira da faiz koydum, 25 oldu.
Gazozlar var. Şu jellerden alayım mı Özlem? Yer miyiz birer şat?
Hangisi? Hangisi? Bunlar mı?
Bak şunlar şunlar. Yok yok şunlardan.
Ha bunlar mı? Bu ne?
Parayı alıp geliyorum. Tamam dur bunu açayım.
Eskiden alıyorduk ya ya.
Parayı getirsin. Ben bir yere kadar parayı
Onlar kolonyaydı ya. Hatırlıyorum ben. Burada gazozlar var.
Siz çekim mi yapacaksınız?
Ya öyle.
Siz yapın, ben yukarı çıkacağım çünkü.
Ha tamam.
Çünkü malı indirmem lazım.
Ha.
Tekim indiremiyorum.
Tamam biz bekliyoruz.
Kuşburnu aromalı kabarcık.
Vay, çok aşırı çeşit var ya.
Ya çok güzel şeyler yok mu? Tarhun mu?
Yok Baksana.
Ya ben mesela şunu beğendim gibi ya.
Aynen değil mi? Neli ki Özlem? <laughs> Neyini beğendin?
Alabilir miyiz? Tipini.
Etikete kandın değil mi? Tavana bakıyoruz. Tavan da güzelmiş. Eleman malzeme almaya gitti. Çok güvenilir biri olduğunu düşünüyor herhalde. Neyse geldi.
Hadi gel. Evet amca leblebi kavuruyor.
Amca sizin mi dükkan? Sizin mi? Eskiden beri siz mi buradasınız? Ne zamandır buradasınız?
Kanun gibi herhalde öyle bir şey diyor. Ben 60 senedir buradayım.
60 senedir. Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir gezimizin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.